Wolverine son macerasından sonra Krakoa'ya dönmüş. Krakoa'yı bilmeyenler için mutantların son ütopyası, yaşam alanı. Krakoa bir ada ve canlı. Ada komple mutant. Wolverine her ne kadar yeni bir ütopyanın doğmuş olmasına sevinse de bir türlü sağlıklı şekilde devam edebileceğine inanmıyor. Krakoa özelinde ise bu mutant adaya karşı daha bir temkinli. Bu adaya güvenmiyor. Son macerasında Magneto'nun miğferini çaldığı için biraz azar işitiyor. Üstelik Magneto'nun miğferini işemiş. Zaten Krakoa'ya karşı rahatsız olan Wolverine adadan uzaklaşıp biraz kafasını dinlemek istiyor. Memleketi Kanada'ya gidiyor. Gözlerden uzak olmak istediğinde kaçtığı bu salaş yıkık dökük bara geliyor. İsmi Red Tavern, belalı tiplerin olduğu bir yer. Sırf Logan istemedikleri bir şarkı koyuyor diye kafasında ıstaka kıran tiplerin olduğu bir mekan. Tabii yanlış kişinin kafası. Logan kafayı koydu karşı taraftaki serseriye ve onu baydı. Bardaki adamın tüfeği çıkarmasıyla kafayı yiyen serseri tuvaletin yolunu tutuyor. Tam o anda bara bölgenin şerifi giriyor. Kar fırtınasından sığınmış buraya. Yolda paramparça bir geyik görmüş, ondan bahsediyor. Ayılar olmalı. Wolverine bu bara geldiğinden beri buradakileri tanıyor gibi hissediyor. Tipleri, kokuları. Ama Logan genel olarak hafıza sorunları yaşayan bir karakter olduğu için bir türlü kafasında oturtamıyor bunları. Bardakilerin Şerif'in gelmesinden sonra davranışları da bir değişti. Devamlı Şerif'in artık evine gitmesi gerektiğini söylüyorlar. Logan daha da temkinli hale geliyor. İçtiği şey başını döndürmeye başladığı an tuvaletin yolunu tutuyor. O anda tuvalette bir patırtı geliyor. Wolverine tuvalete giriyor ki az önce dalaştığı serserinin kalbi sökülmüş. Logan cesedi inceliyor, kokluyor. Ama o anda tuvaletin kapısı açılıyor. Şerif. Logan açıklama yapmak için Şerif'e sakin olmasını söylüyor. Ama Şerif bölgedeki ayılar için taşıdığı uyuşturucuyu Logan'ın tam boynuna saplıyor. Uyandığında zincirlerle zapt edilmiş halde. Şerif hariç bardaki herkesin yakını Wolverine tarafından o ya da bu nedenlerden dolayı öldürülmüş. Onu tanıyorlar ve haftalarca takip etmişler. Sürekli bu bara geldiğini de biliyorlarmış. Şerif planda yoktu ama yanlışlıkla onu yakalamalarına yardım etmiş oldu. Onu öldürmek istiyorlar ama öldüremeyeceklerini biliyorlar. O yüzden onu buzlu suya hapsedecekler. Gölün altına suyu atacaklar ve orada donacak. Burası üç yüz altmış beş gün boyunca buz halinde. Şerif onlara engel olmak istiyor ama arkadaşları olduğu için de çekiniyor. Logan ise bu cezayı hak ettiğini söylüyor ve hiç tepki vermiyor, direnmiyor. Grup bir yandan buzu keserken bir yandan da Logan'dan ne kadar nefret ettiklerini anlatıyorlar.
Tuvaletteki adamı da o öldürdü sanıyorlar. Wolverine onların anlattıklarını dinlerken birden duruyor. Havayı kokluyor. Tam o anda Şerif'in kellesi grubun dibine düşüyor. Beni çözmeniz gerek. Kendimi düşünmüyorum, sizi düşünüyorum. Ama o anda buz kırılıyor ve Logan soğuk suya gömülüyor. Gruptaki herkes tek tek ölmeye başlıyor. Çünkü Logan'ı almaya gelen birisi var. Seni takip ediyordum Logan. Psikopat Rus mutant Omega Red. Üstelik yalnız da değil. Logan bir buz küpünün içinde. Önünde üç insan figürü. Bir matkap çalıştırıyorlar ve Logan'ın buz küpünü ardından da boğazını deliyorlar. Boğazından akan kanı tabak gibi bir şeye biriktiriyorlar. Ve o cismi göğüslerine takıyorlar. Vampirler. Üstelik sıradan biri de değil. Drakula ve vampirleri. Drakula'nın dediğine göre Logan'ın kanıyla göğüslerine taktıkları cihaz onları gün ışığında hayatta tutabiliyor. Ama bir süreliğine kanın yenilenmesi gerekiyor. Drakula ikiliden ayrılıyor. Vampir ülkesine dönmesi gerektiğini söylüyor. Diğer iki vampir bir kamyonla Kanada'dan Amerika'ya geçiyorlar. Sınır görevlisi kamyonu kontrol etmek gibi bir hata yapıyor. Bir kamyon dolusu ölü insan. Onları fark ettiğinde görevli de kamyonun arkasındaki yerini alıyor. İki vampir kamyonun arkasında vampire dönmüş insanları Amerikan sokaklarına salıyorlar ve Kanada'ya geri dönüyorlar. Kanada'daki küçük yerleşim yerleri birbirlerinden uzak ve müdahale kardan dolayı çok zor. Issızlar. O yüzden avlarını burada yapıp vampire dönen insanları Amerika'ya taşıyorlar. Biz Logan'dayız. Hala buz küpünde. Üç genç vampir onu bulmuş. Aralarından birinin orada olacağını bildiğini anlıyoruz. Onu bir kar motosikletinin arkasına yerleştiriyorlar. Fakat fark etmedikleri şey buzu yerleştirirken buz çatlıyor ve Wolverine içinden parçalayarak çıkıyor. Çocuklar korkudan altını edecek, kaçmaya başlıyorlar. Ama tecrübesiz bu genç vampirlerin yılların avcısına karşı hiçbir şansı yok. Birini yakaladı. Çocuklar ona yalvarıyor. Wolverine konuşmalarını istiyor. Anlıyoruz ki bu çocuklar yeni vampir olmuşlar ama kan emmek istemiyorlar. İnsanları öldürmek istemiyorlar. Dolayısıyla çevredeki hayvanlarla idare ediyorlar. Logan'ın tutsak olduğunu öğrenmişler ve yalnız kaldığından sonsuza dek hiç ölmeyeceği için onun kanıyla beslenebileceklerini düşünmüşler. Ama buz çatlayınca enselendiler. Logan bu noktada çocuklara kanını veremeyeceğini ama onları savaşa hazırlayabileceğini söylüyor. Çocuklar vampirlerin önüne gelen kasabadan kurbanlar toplayarak yollarına devam edeceklerini söylüyorlar. Bir sonraki kasabada Black River Falls isimli kasaba. İstikamet orası. Nitekim vampir ikili orada işe koyulmuş. Bir garibanı daha indirdiler. Gecenin karanlığını o anda kar motosikletlerinin sesi yarıyor. Vampirler gelenleri av olarak görse de bu sefer o kadar kolay değil işleri. Karşılarındakinin kim olduğunu anlayınca uçuşa geçiyorlar. Wolverine kar motosikletini park halinde bir kamyona geçiriyor ve zıplayıp kamyonun tepesine çıkıyor.
Gençler ne yapacakları konusunda karar veremiyorlar ve birinin arkasına uçan erkek vampir bir çocuğun kafasını uçuruyor. Diğerini de kadın vampir kalbini parçalıyor. Logan kadına çullanmak üzere. Erkek vampirden kaçan üçüncü vampir çocukta bir sürpriz varmış. Motosikletten fırlayan bir hızar bıçağı. Erkek vampirin kafasını bedeninden ayırıyor. Kadın ise Wolverine yakalamış. Sorguluyor. Neden onu geride bıraktıklarını soruyor. Kadın anlatıyor. Vampirler buzun eninde sonunda eriyeceğini biliyorlardı. Serbest kalmış bir Wolverine'i yakınlarında istemezlerdi. Hadi tutsak tuttular diyelim. O zaman da tüm mutantlar Wolverine'i arayacaklardı. O da ayrı dert. Zaten bir tek kanına ihtiyaç duydular ve aldılar. Wolverine kadının kalbine pençelerini geçiriyor ve Omega Red'i bulmak için yola çıkıyor. Krakoa'dayız. Omega Red Krakoa'ya dönmüş. Bilmeyenler için parantez açalım. Omega Red tam bir psikopat ve korkulan bir mutant, çocuk katili. Krakoa kurulduktan sonra düzeldiğine inanıldığı için adaya alındı. Ona ikinci bir şans verildi. Logan ona baştan beri hiç güvenmedi. Adaya adım atar atmaz Scott ve Daken onu karşılıyorlar. Scott X yirmi üçün yani Laura Kinney'in klonu. Wolverine'in torunu diyebiliriz teknik olarak. Daken da Wolverine'in oğlu. Adada bir aile olmaya çalışıyorlar. Wolverine Omega Red'in gelebileceğini onlara söylemiş. Onlar da bir tuzak hazırlamışlar. Scott onu yakaladı. Daken saldırdı ve sırtına pençeyi yerleştirdi. Ama Omega'nın karbonadyum kolları mesafeden de etkili. İkisini de kenara attı. O anda Wolverine'in sesini duyuyoruz. Seni ben biçecektim ama illa aile meselesi dediler. Omega Red saldırgan değil. Ne istediğini soruyor Wolverine'e. Wolverine tabii ki Kanada'da neler olduğunu öğrenmek istiyor. Omega Red hiçbir şey olmadığını, ne hatırlıyorsa yanlış hatırladığını söylüyor. Klasik hafıza sıkıntılarından biri olarak ifade ediyor hatırladığı şeyleri. Yani Omega Red hiç orada olmadığını, Kanada'da olanların onunla ilgisi olmadığını söylüyor. Wolverine'in kafası karışık. Zaten Omega Red'in dediklerinden şüphe etmese ona çoktan saldırmıştı. Gerçekten hafıza sıkıntıları ona oyun oynuyor olabilir mi? Logan Omega Red'e sonra görüşeceklerini söylüyor ve oradan ayrılıyor. Logan bir süper bilgisayar beynine sahip olan Sage'den bir algoritma istiyor. Polis raporları, hastane bilgileri, kan bankaları bilgileri, kayıp insan dosyaları, her şeyi tarıyor bu algoritma ve belli bir istihbarat sağlıyor. Ardından vampirlere ilk denk geldiği yerden başlayarak Kanada'dan Amerika'ya doğru izlerini takip ediyor, bilgiler topluyor, kokularını tespit ediyor ve temizlik çalışması yapıyor. Neler olduğunu anlamaya çalışacak ama önce nüfuslarını azaltmak istiyor. Beşinci fasikülde iki vampirin yeni vampire dönüşen insanları Amerikan topraklarına saldığını görmüştük. Onlar gibi onlarcası taşra bölgelerde koloniler kurmuş ve vampir ülkesine yeni üyeler katmak için çalışıyor. Logan onları tespit ediyor ve temizliyor. Kimisi insanlıklarını tamamen kaybetmemiş. Logan'a kendilerini öldürmeleri için yalvarıyor. Kimisi ise kandan başka bir şey görmüyor.
Logan koloni sayılarına ağır darbeler indiriyor. Ama esas planın ne olduğunu çözemiyor. Vampir ülkesine dair bilgi edinemiyor. Hem kendisi hem de Omega Red'in bu planın tam ortasında olduğunu seziyor, o kadar. Krakoa'da Omega Red adadan ayrılırken birkaç çocuğu korkutuyor. Çocuklar ona canavar diyor. Omega canavar ben değilim, canavar o diyerek boyut kapısından geçiyor. Adadan çıktığı anda Beast onu takip edebiliyor. X-Force serisinde Beast, Omega Red'in göğsünde olan karbonadyum sentezleyiciyi onu öldürterek içinde takipçi olan yeni bir sentezleyici ile değiştirmişti. Sonra da Krakoa'nın canlandırma teknolojisini kullanarak adaya salmıştı. Şimdi Krakoa'yı terk ettiği an ruhu duymadan onu takip edebiliyorlar. Onun adayı terk etmesini bekliyorlarmış. Vampir ülkesinin yerini bu şekilde tespit edebileceklerine inanıyorlar. Nitekim haklılar. Omega Red'in gittiği yer nükleer facia ile hafızalarımızda yer alan Çernobil. Radyasyondan kimsenin adım atmak istemeyeceği bu yer, vampirlerin planlarını hayata geçirmesi için çok ideal bir alan. Omega Red indiği yerde birkaç vampire denk geliyor. Onlara Drakula'yı görmek istediğini söylüyor. Ama bu vampirler vampir olmayan birinin Drakula'yı görmeyi hak etmediğini söyleyerek ona saldırıyorlar. Omega Red hepsini karbonadyum kollarıyla parçalara ayırıyor. O anda da Drakula onu buluyor. Vampirlerin kabalığı için ondan özür diliyor ve Omega Red'i vampir ülkesine kabul ediyor. Drakula telepatik yetenekleriyle Omega Red'in beynini tarıyor. Xavier'ın ya da başka bir telepatın onu takip etmediğine emin oluyor. Üzerinde herhangi bir verici de bulamayınca içi rahatlıyor. Halbuki karbonadyum sentezleyicisi vericinin ta kendisi. Drakula Omega Red'den daha çok Wolverine kanı talep ediyor. Omega Red hiçbir mutantın onu sevmediğini, ondan şüphelendiklerini söylüyor. Onu dinlemeyeceklerini belirtiyor. Drakula da güvenlerini kazanmak için bir yol olduğunu söylüyor. Mutantlara Rusya ile ilgili istihbarat vermek. Krakoa ve mutantlar artık Amerikan hükümetiyle yakın ve Amerikan ulusal çıkarları için çalıştığını ispat etmeye çalışır durumdalar. Dolayısıyla bu bilgiler onların hoşuna gidecek. Wolverine'deyiz. Paris'te eski bir dostunu görmeye gelmiş. Daha önce birlikte vampirlerle savaştıkları bir kadın, Louise. Kendisi bir vampir avcısı. Arkadaşlarıyla birlikteyken bir baskın yiyorlar ve o da ısırılıyor. Çeşitli iksirlerle dönüşümü geciktirmiş ama yakında o da vampir olacak. Logan bu haber üzerine çok üzülüyor, ondan yardım almaya gelmişti ama ona yardım etmesi gerekecek gibi görünüyor. Şimdi İngiltere'deyiz, Oxford Üniversitesi. Doktor Box adında bir genetikçi. Drakula'nın emrinde çalışıyor. Evsizler, uyuşturucu bağımlıları kandırılıyor ve kobaylar haline getiriliyor.
Wolverine'in kanı sentezlenerek vampirleri güneşe dayanıklı hale getirmeye çalışıyorlar. Dracula bu tür insanların kullanılmasından hoşnut değil. Zeki, zengin, güçlü insanların vampir ülkesine katılmasını istiyor. Evsizlerin, uyuşturucu bağımlıların katılmasını istemiyor. Ve o anda ilk kurbanı da laboratuvarın zeki asistanı oluyor. Doktor Box daha çok Wolverine kanına ihtiyacı olduğunu söylüyor Dracula'ya. Eş zamanlı olarak Omega Red Krakoa'ya dönmüş ve Beast'le bir toplantı talep ediyor. Logan ve Louis'i de başka bir vampir avcısı gecenin karanlığında tepeden izliyor. Logan ve Louis'teyiz. Louis Wolverine'den onu öldürmesini istiyor. Yıllarca vampir avcısı olarak yaşamış biri ve vampire dönmek istemiyor. Logan bunu yapamayacağını söylüyor. Her türlü imkanı kullanarak onu iyileştirmek istiyor. Wolverine tam bir şeyler daha ekleyecek ki onları az önce takip eden vampir avcısı bir vampire dönüşmüş ve onlara saldırıyor. Louis'in vampire dönüştüğü baskını ayarlayan da bu kişiymiş. Peder Cole. Aslında Dracula'ya çalışan bir ajanmış. Wolverine hemen refleks gösterip pençelerini savurmaya başlıyor. Ama o bir vampir ve çok hızlı. Logan onu tuttu ve duvara vurdu. Duvar kırılıyor. Ama Peder Cole çevik bir hareketle Logan'ı kiliseden aşağıya fırlatıyor. Louis o anda tahta kazıkları Peder Cole'un kalbine fırlatıyor. Ama Peder Cole kazığı havada tutuyor ve bir anda derinlerden Dracula'nın sesiyle ona sesleniyor. Dracula'nın hipnotize etme gücü sesiyle Louis'i kontrol altına alıyor. Wolverine'i ona getirmesini istiyor. Louis tam pes etmek üzere ki Wolverine koca bir haçla kolun yanında bitiyor ve pederin kalbinde dev bir delik açıyor. Oxford'dayız. Doktor Box asistanı üzerinde çalışmalar yapıyor. Bir yandan onu kurtarmaya çalışıyor ama Dracula'nın korkusundan dolayı da Wolverine çalışmalarına devam ediyor. Fakat deneylerini mekanında beliren Omega Red bozuyor. Omega Red Doktor Boggs'a enteresan bir öneride bulunuyor. Onu içinde bulunduğu esaretten kurtarabileceğini söylüyor. Wolverine ve Louis Krakoa'ya gelmişler. Krakoa'nın iyileştirme sistemleri bile Louis için bir şey yapamıyor. Bu yüzden Krakoa'nın teknik uzmanı Forge'la görüşüyorlar. Forge, Louis'in elbisesine teknik çalışmalar yapıyor. Güneş ışınlarını engelliyor ve kemik iliğinden ürettiği bir geliştirme ile bu elbise kan isteğini büyük ölçüde yavaşlatıyor. Kılıcı da güneşin ultraviyole enerjisiyle güçlendirilmiş durumda. Beast ve Sage'in yanına gidiyorlar. Omega Red'i de orada görünce Wolverine birden derleniyor ama Beast sakin olmalarını söylüyor. Bir planları var. Wolverine dinlemeye geçiyor. Plan basit. Vampirler Logan'ı istiyorlar. O zaman ona Logan'ı verecekler. Paris'teyiz.
Yeraltı mezarlarından birinde vampirler bir kutlama yapıyor. Dracula sonunda tüm vampir ülkesi için istediği kan deposunu yani Wolverine'i gerçekten de ele geçirmiş. Omega Red Wolverine'i vampirlere teslim etmiş. Wolverine eskiden vampirlerle savaştığında Dracula onun kanının gücünü keşfetmişti ve bugüne kadar peşindeydi. Anın heyecanıyla bu kudretli kanı içmeye başlıyorlar. Ama bir şeyler ters gidiyor. Hepsi tek tek zehirlenmeye başlıyor. Dracula kanın zehirli olduğunu anladığı an Doktor Box'un kalbini söküyor. O anda Omega Red'in olduğu yere Wolverine ışınlanıyor. Sersemlemiş vampirleri tek tek kesmeye başlıyor. Ama Logan tutsak değil mi? Anlaşılıyor ki o Logan'ın klonuymuş. Şimdi biraz geriye gidelim. Omega Red'in karbonadium zehirlenmesini engelleyen sentezleyicisi yıllar önce vücudundan çıkmıştı. Dracula sentezleyiciyi bulmuş ve içine bir patlayıcı yerleştirerek ona vermiş. Omega Red de Dracula bombayı patlatmasın diye ona hizmet etmek zorunda kalmış. Ama Beast patlayıcılı sentezleyiciyi kendi sentezleyicisiyle değiştirdiği için Omega Red'in Dracula'nın emirlerine uyması için bir neden kalmıyor. Beast ona durumu anlatıyor ve Omega Red Krakoa'ya kendini ispatlayabilmek için bir fırsat görüyor bunu. Onlarla çalışmayı seve seve kabul ediyor. Logan'ın ve Doktor Box'un klonunu yapıyorlar. Dracula'nın öldürdüğü Doktor Box'un klonuymuş. Doktor Box ve Beast Logan'ın bu yeni klonunun kanını zehirli hale modifiye ediyor. Omega Red'i sanki Wolverine'i yakalamış gibi zehirli klon ile birlikte Dracula'ya gönderiyorlar. Ve tüm vampirlerin sonu geliyor. Dracula ise göğsündeki kan deposundan beslendiği için bu seferlik yırttı ve kaçıyor. Hikaye sonunda Dracula intikam yemini ederek yarasa halinde olay yerinden kaçıp uzaklaştı. Wolverine ve Louis ise vampirlere karşı olan bu savaşta kendilerine ciddi bir müttefik arayışına çıkıyorlar. Savelet'in vampirleri. Kana susamayan, kötülük saçmayan ve Dracula'nın yarattığı köle vampirler düzenini hiç sevmeyen bir grup. Başlarında da Apokalips'in dört atlısından biri olan ölüm var. Başka bir serüvende görüşmek üzere, hoşçakalın.